Bilim severler merhaba. Bu hafta kanser ve erken doğum gibi kompleks genetik nedenlerden olan hastalıkları konuşacağız. Konuğum Brown Üniversitesi'nden Doçent Doktor Alper Uzun olacak. Karmaşık hastalıkların arkasındaki genetik mimarinin nasıl olduğunu ve gen hedeflerine yönelik yeni ilaç geliştirilmesinin yöntemlerini öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden öğrenelim. Biyoinformatik nedir?
Biyoinformatik dediğimiz zaman aslında bir disiplinler arası bir alan. Çünkü içinde biyoloji var, genetik var, matematik var, içinde bilgisayar bilimleri var, computer science, kimya var. Kısacası tabii ki istatistik de söyledim mi? Yani bütün bunların birleşiminde karşınıza biyoinformatik alanı çıkıyor. Biyoinformatik sayesinde analizler, dizaynlar ve görüntüleme yapabiliyorsunuz.
Kullanım alanları neler?
Kullanım alanları, yani şu anda mesela çok yoğun olarak buna mesela bir 20 yıl önce deseler bilgisayar bilimi ve biyoloji bu kadar iç içe olacak mıydı? Belki pek çok insan alakası nedir diyebilirdi ama şu anda genetik hastalıkların analizlerinden tutun, bizim şu anda işte insan genomu, hayvanların genomu, bitki genomu, onların DNA sekans analizlerinin yapılmasına kadar ya da bir takım işte şu anda özellikle COVID'de gördüğümüz gibi varyantları bulurken o protein yapılarının, üç boyutlu yapılarının analiz edilmesi, varyantların nerelerde olduğunun tespit edilmesi ve laboratuvara ön bilgi ve analizlerin yapılması için bir bilgi sağlayan mekanizmanın dışında bizzat hastalıkların gen düzeyinde çalışmasında bir takım yapılarının bulunmasına, yani genetik yapılarının ya da işletim sistemi fonksiyonu nasıl bulunmasına yardım eden bir etkisi var.
Şimdi siz biyoinformatik alanında özellikle kompleks hastalıklar üzerine çalışıyorsunuz. Öncelikle kompleks hastalıkların neler olduğunu biraz açabilir misiniz hocam?
Kompleks hastalık dediğimiz zaman ya da yani karmaşık, tam Türkçesi karmaşık hastalıklar, ama karmaşık hastalıklar derken de şunu kastediyoruz. Bir hastalık bir gen oluşumu yerine birden fazla gen bir hastalığa sebep olması bunun karmaşık hastalıklar olmasına sebep oluyor. Ve sadece birden fazla gen değil, aynı zamanda çevrenin de etkisi var. Çevre etkisi ve birden fazla olan genin sonuçta hastalıkları ortaya çıkması, bunlar karmaşık hastalıklara örnek. Ama tam mesela karmaşık hastalıklar neler, hangi hastalıklar derseniz mesela kanser buna bir örnek. Hem çevre etkisi var hem de birden fazla genin içinde olduğu bir sistem ve mesela erken doğum da aynı zamanda bir karmaşık hastalıklara örnek ya da preeklampsiya dediğimiz işte hamilelik sırasında normalde bir hamilelik 40 hafta ama 34. haftadan önce işte annenin tansiyonunun yükselmesi, protein seviyelerinin inanılmaz derecede yükselmesi ve preeklampsiyanın gelişmesi söz konusu. Ve tek çözüm şu anda ne yazık ki hani bunu annenin erken doğum yapması söz konusu oluyor. Çünkü daha fazla bebeği tutamaması ve işte preeklampsiyanın altında da yine bir sürü birden fazla genin etkileşimi söz konusu ve nasıl birbiriyle etkileşim yapıp da annenin işte 34. haftadan önce böyle bir hastalığa meydana getirmesine sebep oluyor. Bunlar da mesela başka bir örneği karmaşık hastalıkları.
Erken doğuma değinmişken erken doğumla ilgili yaptığınız araştırmalardan söz eder misiniz?
Erken doğumda da aslında bizim laboratuvarın esas hani alanı karmaşık hastalıkların genetik mimarisi. Genetik mimarisinden de kastımız gen-gen iletişimleri nasıl oluyor diye bakıyoruz. Hani bunu çok daha böyle somut bir örneğe indirirseniz diyelim Facebook'u düşünün. <laughs> Facebook'ta bir sürü arkadaşınız var. O onunla bağlantıda, o onunla bağlantıda derken büyük bir network çıkıyor. O arkadaşlarınızın network'üne bir bakıyorsunuz. Arkadaşınızın arkadaşı hiç tanımadığınız başka insanların da arkadaşıymış. Bir anda hani büyük bir network'e sahipsiniz. Bunu hastalık düzeyine indirirsiniz. Biz de işte genlerin birbirleriyle nasıl ilişkili olduğuna bakıyoruz. Erken doğum konusunda da erken doğum dediğimiz durumda yine dediğim gibi 40. hafta normal doğum süresi ama 34. haftadan önce olan doğumlara 34-35. haftadan bunlar erken doğum sınıfına giriyor. Ve bu erken doğumun genetiği nasıl? Yani doğum zamanlaması dediğimiz mesela niye 34. haftada böyle bir gelişim oluyor? Niye 40'a tamamlayamıyor anne? Ya da 20. haftada oluyor. Bunların genetik mimarisine bakıyoruz. Yine hangi genler buna sebep oluyor? Acaba böyle bir network'ü yani gen şebekesini ortaya çıkarabilir miyiz? Buna bakıyoruz. Bununla ilgili çok yakında bundan yaklaşık bir ay önce bir yayınımız çıktı. Erken doğumun bu gen şebeke ağlarıyla nasıl ortaya çıkarıldığı. Erken doğum mimarisi, genetik mimarisi arkasında nasıl bir gen-gen iletişimleri var? Onu yapmaya çalışmıştık bu çalışmamızda. Mesela burada kendi hastanemizde topladığımız kan örnekleri hastaların tabii ki hani onların izinlerini de alarak etik kurul izinleriyle beraber yaklaşık 190 hasta üzerinde çalıştık. Belli genleri hedefleyerek onların birbirleriyle iletişimlerine baktık, nasıl etkileşimlerine. O yayında bir takım gen network haritaları çıkardık. Bu haritalar ileride mesela neye yarar derseniz çok bağlantıda olan genler var. Birden fazla bağlantısı olan genler. Mesela bunlar belki yeni potansiyel ilaçların hedefi olabilir. Çünkü ya da onların üzerine çalışılmasını sağlayabiliriz ileriki zamanlarda. Tabii daha gidecek çok yol var.
Siz kompleks hastalıklar, yani karmaşık hastalıklarla ilgili çalışmalarınızı anlatırken kanserler ve preeklampsi dediniz. Bu konudaki araştırmalarınız nasıl? Biraz da onlardan söz eder misiniz?
Preeklampsiyada yine aynı soru. Preeklampsiye sebep olan, o aşamaya getiren yine gen networkleri nelerdir? Bunun üzerine 143 hastadan kan örnekleri toplayıp erken doğum yapan ve normal doğum yapan anneleri karşılaştırdık. Ve bunları karşılaştırırken de bağlantıların, yani gen bağlantılarının nasıl olduğunu bulmaya çalıştık. Yine bu yayınımızda bir takım gen network'ünün ve potansiyel genlerin birbirleriyle olan ilişkilerini veriyoruz ve preeklampsiyaya yönelik normal doğum arasında nasıl bir fark var onları ortaya çıkarmaya çalıştık. Kanserde ise şu anda yayına hazırladığımız iki çalışmamız var. Mesane ve meme kanserleri üzerine. Bunda da yine aynı mantıkla bakıyoruz. Çünkü sonuçta bizim laboratuvarımızın bir amacı da gen networklerine yoğun bir şekilde bakmak, karmaşık hastalıklara. Dolayısıyla bir yandan da hedefimiz hep aynı yönde gelişiyor. Hani nasıl bir network var, nasıl bir bağlantı var? O hastalık bazı hastalarda, mesela diyelim mesane kanseri niye bazı hastalarda çok ağır seyrederken bazılarında birazcık daha yavaş seyredebiliyor ya da biraz daha hızlı seyrediyor ya da hastalığın görüntüsü niye hastadan hastaya değişebiliyor? Bunun ardında bir takım networklerin birbirleriyle iletişimde olması, yani gen networklerin birbirleriyle iletişimde olmasını sebep olarak gösteriyoruz.
Şimdi bir şey dediniz ya siz, preeklampside erken doğum yapanlarla normal doğum yapanların karşılaştırdık. Onun sonucunda ne buldunuz?
Onun sonucunda bir takım genlerin farklı, yani gen networklerinin farklı olduğunu bulduk. Mesela erken, yani preeklampsiyadan dolayı erken doğuma mecbur kalan annelerin gen networkleri ve normal doğum yapan annenin networklerinde bazı genler preeklamptik annelerde, yani genler demeyeyim de onların bağlantıları daha belirgin görünürken normal doğum yapan annelerde aynı genleri bağlantılarını görmemekteyiz. Yani o genler yok demek değil tabii ki. Ama o bağlantıların ortaya daha yüksek çıkmadığını görüyoruz. Ve bir takım varyant dediğimiz, mesela şu bu Covid'den dolayı bildiğimiz hani varyantlar, yani bütün bu gen dizisinde ya da bizim genomumuzda değişikliğe uğramış olan bazların ya da nükleotitlerin yapısının yani değişmeye uğraması genlerin üzerinde nasıl bir etki veriyor? Bu genin üzerindeki etki de birbirleriyle bağlantıları nasıl değiştiriyor? Bu açıdan baktığımızda bir 10-13 kadar genin preeklampsiyada daha ilginç bir şekilde birbirleriyle bağlantıda olduğunu ama normal doğum yapanlarda bunun bu şekilde gözükmediğini ortaya koyduk.
Burada bir şey merak ettim.
Evet.
Bu erken doğum yapanlar ya da normal doğum yapanlar kendileri de erken doğumla mı doğmuşlar yoksa normal doğum?
Hı. Ama mesela bu çok güzel bir soru. Evet. Mesela ona bakıyorduk hastalarımızda. Çünkü yani kan örneği alırken tabii de kendi kişisel tarihçelerini soruyorsunuz. Mesela daha önce preeklampsiya olan annelerde ikinci kez preeklampsiya da görebiliyorsunuz. Ya da preeklampsiya görmediğiniz halde ilk kez preeklampsiya da görebiliyorsunuz. Ama erken doğum için söylersek evet, erken doğum yapan annelerin, yani kendi de anneleri de erken doğum yapan annelerin kendileri de erken doğum yapma riskine sahip. Bu %10-15 oranında. Preeklampsiyada %40, %50 oranında söz konusu. Ama genetik bir bilgi var. Yani erken doğum yapan annelerde %13-15 görebiliyoruz tekrardan. Bizim yaptığımız çalışmalarda ve bütün dünya literatüründe de öyle gözüküyor.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
Kariyer yolculuğum, ben öncelikle biyoloji okudum, moleküler biyoloji İstanbul Üniversitesi'nde. Daha sonrasında tıbbi biyokimya master'ını yaptım Kocaeli Tıp Fakültesi'nde. Daha sonra Amerika'ya gelip Amerika'da Northeastern Üniversitesi, daha öncesinde Boston Üniversitesi'nde bir yıllık bir ziyaretçi bilim insanı olarak çalıştım. Onun ardından Northeastern Üniversitesi'nde ikinci master'ımı yaptım. Bioinformatics ve Computational Biology üzerine. Onun ardından da yine aynı üniversitede, Northeastern Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Doktoramı tamamladıktan sonra postdoc'lık yapmak için araştırıyordum ve bu arada Tabii ki yani benim bir de onu söylemem gerekiyor. Biyoloji, moleküler biyoloji, biyokimya ve biyoinformatiğe geçişim oldu. Biyoinformatik tamamıyla her şeyin artık bilgisayar kullanımıyla olduğu bir alana geçmiş oldum. Ve doktoramın sonrasında da postdoc'ta Brown Üniversitesi ve şu anda da aynı zamanda çalıştığım Women Infants Hastanesi'nde postdoc'lığıma başladım. Brown Üniversitesi Ivy League denen üniversiteler sınıfında olduğu için bir de postdoc sonrasında instructor'lık pozisyonu aldım. Ondan sonra yardım doçentlik ve şimdi de işte doçentlik yapıyorum. Kendi laboratuvarımda da bizim tabii bioinformatics laboratuvarı, ortaklıklar kurduğumuz diğer gruplar var. Onlar deneysel işlerini yapabiliyorlar. Biz de onun bioinformatics kısmı ile ilgileniyoruz ya da kendi bioinformatics projelerimizi yapıyoruz.
Ediyorum. Bugün sizinle karmaşık hastalıkların arkasındaki genetik mimarinin nasıl olduğunu, çalıştığını öğrendim. Umuyorum ki yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun.